Sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yine size bir basit ve kolay bir tuzak tarifi göstereceğim. Şu gördüğünüz kulak temizleyici, metre, makas, çakmak, yine ayrı bir siyah bir ip ve şu gördüğünüz 38 santimetre uzunluğunda 1,50 kalınlığında misina laylon ip. <clears throat> Şunlar zaten aynı bu şekilde yapacağım, göreceksiniz. Sonra bunun daha detayları var. Onları da anlatacağım. Sonra tahliye bir borusu lazım. Yine bir laylon ip lazım. İşte bu kadar. Şimdi gösterime başlıyorum. Şu gördüğünüz kulak şeyimden. Parmağınızın şu kalınlığı kadar olsa yeter yani. Bunu oradan kestim. Kestikten sonra şuradan biraz ip aldım. Ucunu böyle yakarsınız. Elinizle böyle vurursunuz. Ucu yuvarlak olur. Bunun sebebi de ipi bağlarken ipin çıkmaması amacıyla. Sonra bunu üst kısma getirirsiniz. Bu şekilde. Sonra şunu alırsınız. Balıkçılık yapan arkadaşlar bilir. Olta kancasını bağlama şeklinin aynısını buna uygulayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, ikinci etaptayız. Gördüğünüz gibi buradan 6 santim şey yapacağım. Yine aynı şekilde birinci videoda söylediğim gibi bu sistemi balık tutan arkadaşlar bilir bu düğüm şeklini. Yine tekrar aynı eski yaptığımız gibi Tahliye hortumları vardır ince, uzun, onlardan kestiğim simit şeklinde. Arkadaşlar aynen yaptıktan sonra ondan sonra bunlar şu gördüğünüz 1.50 milimetrelik telden de böyle sıraya düzüyorum. Tabii bunun dağıtımını da yapacağım böyle yani şimdi böyle. Mesela size göstereyim, bak şeyin üzerinde duruş şeklini de göstereyim size. Japon sıktığımdan dolayı biraz şey olmuş. Mesela duruş şekli şu olacak yani şuradan şöyle olduğu zaman görüyorsunuz bu şekilde olacak yani. Şimdilik düzüyorum. Düzdükten sonra göreceksiniz çok güzel bir görünüm de teşkil edecek. Arkadaşlar şu anda dizilimini de yaptım. Gördüğünüz gibi. Diziliş şekilde bu şekilde olacak. Yerden yaklaşık 15 santim yüksekliğinde iki kazığa bağlamak suretiyle bulunduğu kısma yem ve mühre kullanmak suretiyle hayvanları çekilecek. Bu kadar arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalınız. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.